Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kapya biberi turşusunun tarifini paylaşacağım. Yapması çok kolay, sofralarımıza sağlık ve lezzet katan bir turşu. Üstelik bu turşunun hazır olması için günlerce, haftalarca beklememiz gerekmiyor. Yapar yapmaz soğuyunca hemen tüketmeye hazır olan bir turşu. Evet, turşumuza başlamadan önce bütün sebzelerimizi do-, güzelce yıkıyoruz. Domatesleri, biberleri ve naneyi. Biberlerin tohumlarını ayıklıyor ve domateslerin ise kabuklarını soyuyoruz. Daha sonra hepsini iri iri doğruyoruz. Biberleri, domatesleri ve naneyi. Gördüğünüz gibi ben malzemeleri daha önceden hazırladım. Şöyle göstereyim size. Biberimiz, domatesimiz, nanemiz, sıvı yağ, sarımsak. Sarımsaksız turşu olmaz zaten. Pul biber de kullanıyorum çünkü biberlerimiz acı değil. Kekik ayrı bir tat veriyor, e, sosumuza. Evet, yağımızı, sirkeyi ve suyu tencereye alarak başlıyoruz turşumuzu yapmaya. Gördüğünüz gibi yağ ve sirke bir bardaktan daha az. Aynı zamanda yarım bardak da su ekledim. Hemen pul biberimizi, şekeri ve kekiği de ekliyorum ve sosumuz kaynamaya başlıyor. Hemen kaynıyor zaten çok fazla olmadığı için. Sosumuz kaynamaya başlayınca ise biberlerimizi ekliyorum. Gördüğünüz gibi iri doğranmış hepsi, ayıklanmış. Biberlerimizi sosla birlikte şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakacağım. Ağzını kapatıp. Evet. Kaynadı biberimiz bu arada. Hemen domatesimizi ekliyorum. Ve üzerine de yine iri doğranmış sarımsağı ekliyorum. Domatesi ve sarımsağı ekledikten sonra çok uzun pişirmeyeceğim artık. iki üç dakika birlikte kaynamaları yeterli. Çünkü çok fazla ezilmesini istemiyorum. Öyle daha güzel oluyor. Güzelce bir karıştıralım önce hepsini. Ve kaynamaya bıraktık. Gördüğünüz gibi turşumuz hazır bile. En son ise naneyi ekliyorum.
Yine güzelce bir karıştıralım hepsini. Harika bir turşu gerçekten. Bir yapmaya başlayınca alışkanlık yapıyor insanda. Sofralarınızda bu turşu olmadan olmuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, diğer konservelerde olduğu gibi hemen kaynar kaynamaz sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Kavanozun ve kapağın temiz olması çok önemli. Bunu zaten biliyorsunuz. Sıkıca kapatıyoruz sonra. Ben sonra kavanozları şöyle ters çeviriyorum, havası gitsin diye. Gördüğünüz gibi hemen kaseye koyduğum bir kase yemeğe hazır. Afiyet olsun. Umarım siz de yaparsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.